Abdullah bin Amr radıyallahu anhüma'dan rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah buyurdu sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men terakes salate sükran merreten vahideten fekennema kânet lehu'd dünya ve mâ aleyhâ fesulibaha. Ahmet bin Hanbel'in Müstedrin, müste, müsnedinde, Hakimin, büyük muhaddis Hakimin müstedrekinde, Beyhaki'nin Süneni Kübrası'nda bu hadis-i şerifin kaynakları e, görülmüştür. E, tabi Ahmet bin Hanbel'in müsnedi zaten bunların içinde en kuvvetli olanıdır. Hakim de öyledir, sahihtir. Buhari, Müslim'in şartlarına haizdir. Kim diyor ömründe bir kere sarhoş olduğu için, içki içtiği için namazı terk etmişse, şimdi herkes kendine göre bir geriye de dönebilir. Allah ileriden muhafaza etsin zaten. Geriden de vuku bulmuş olabiliyor, insanların başına gelmiş olabilir. Yani sarhoş olduğu için Allah Teala ve la tekrabus salate. Ya evlezine amenu la tekrabus salate ve entüm sükâra. Sarhoş haldeyken namaza yaklaşmayın buyurduğun için. Bu da bu işe düştüğün için namazı terk etmek zorundadır. Kılamaz. Ayılmak da kendi elinde değil. Ondan sonra bir hap içip de iki dakikada ayıltan bir hap da icat edilmedi. Ne olacak bu sefer bu? Bir kere bile namazı terk etmişse, şimdi bu adamın ahiretteki zararını anlamak için dünya ile alakalı bir şey söylüyor. Şu anda düşünün. Beş lirasını kaybeden nasıl bağırıyor? T L'si dolar karşısında eriyen nasıl feryat ediyor? Şu anda, şu anda. Malı, mülkü, ne işte el konan vesaire, haciz gelen, borçları yüzünden falan. En ufak bir şeyi, kıymetli bir malı diyelim. Bir telefonu kaybetse. Adam şey, telefon almış, efendim bin dolara te, olmuş, bin dolar on beş lirayı geçmiş. Yani araba fiyatına oldu. Telefon araba fiyatına oldu. Eskiden araba alınıyordu yirmi iki bin liralara falan. Şimdi telefonlar olmuş ortalama yirmi iki bin lira, yirmi üç bin lira. Duruma bak şimdi. Bir de bu adamın bunu kaybettiğini düşün. Veyahut gariban asgari ücret bugün dört bin iki yüz elli üçe mi ne çıktı? E, dört bin iki yüz elli üçü aldı. Eve gidene kadar çaldırdığını düşün. Yani değil mi? Çok üzücü işler yani. Hakikaten insan çok üzülür yani. E bir aylık nafakasıydı, geçimiydi. Bir aylık nafakası derken bir aylık <laughs> kirayı, elektrik, su, doğalgaz gitti zaten. Ondan sonra öbür ayından borç alarak <laughs> bakkala borç. Devam et gidersin. E şimdi böyle bir durumda bir adamın kaybını düşün. Yani. E tabi zengine ayrıdır, fakire ayrıdır yani. Asgari ücretlinin dört binin düşürmesi, kaybetmesi çok büyük bir şeydir yani. Her şey gitti gibi bir durum oluyor yani. Öbür zengin ama e tabi adam yani milyar dolarlığı var, milyon dolarlığı var. O adamın dört beş bin lira, dört beş bin dolar çaldırması falan çok mühim değil zannedersiniz ama Bu zenginler öyle bir acayiptirler ki o fakir dört bin lirayı çaldırmakta bunun kadar üzülmez. Bir nedir Allah kerim der ya. Bakalım bir çareyi buluruz der. Allah bir, bir şey, bir soğan gönderir der. Bu öbürü Allah Allah. Yani arkadaş bir cep telefonu da markaysa, kaliteyse bilmem ne, kılıfı şöyle, kabı böyle, bir süsü şöyle. Bir de kaybettiyse falan. Ya ne var milyar dolarlarım var ya falan. Daha üzülür ha. Ben sana söyleyeyim bak. Bunların psikolojisi daha bozuk ya. Tabii <laughs> fakir fukara yine <laughs> kurban olduğum Allah'ımın verdiği teselliyle, sabırla, telakkiyle, tecelliyle yani huzur var. Bunlarda hiç huzur yok bunların saraylarında, evlerinde, ocaklarında, villalarında, yazlıklarında, kışlıklarında. E tabii sen Noel hazırlığına girersen, efendim şampanyalar hazırlarsan, hindileri hazırlarsan, efendim çamı dikersen, ondan sonra huzur, bereket kalır mı? Ama garip Müslüman, fakir fukara, önünde soğanı yok, efendim kuru ekmek bulsa şey yapacak, bayram edecek. Ama huzuru var ya, huzuru var. Allah İslam huzurundan mahrum etmesin. Zikir huzuru versin. Kalplerimizi zikrullah ile mutmain eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi sellem. Şimdi bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, bir adam namaz, sarhoşluk yüzünden namazı e, terk etti. Bir vakit ama, bir vakit, ömründe bir vakit. Bu adamın e, hasretini, nedametini, e, rezaletini, pişmanlığını, kaybını, ziyanını, zayağını, hasarını tasvir için. Buyuruyor ki, sanki şöyle düşünün. Bütün dünya, bütün dünya, yedi kıta, yedi okyanus, altı üstü, adaları dahil, bütün dünya ve ma aleyha, bir de üzerindekiler, yani dünyanın bir de üstünde yatırımlar var, şu var, şu var, şu anda dünyanın üzerinde ne kadar mal mülk var. Bütün altındaki mücevherler dahil buna. Altınlar, gümüşler, madenler, bilmem neler, zümrütler, yakutlar, safirler, her şey altında var, üstünde var. Hepsi dahil. Bir adamın olacak, tek bir kişinin. Şu anda dünyada böyle bir kişi yok ama olabilir. Tek bir kişinin olsa. Nemrut öyleydi mesela. Buhtunas dünyanın tek hakimi. Tamam, istifade edemez tabii. O ayrı bir şey. Nereden istifade edecek aynı anda her yerden ama onun olsa. Fesülibeha, sonra onun elinden bunlar çekilip alınsa, işte gasp edilse, acı konsa veya eşkıyayla veya harp kaybetse veya neyse. Bütün dünya ve ma fiha ve ma aleyha, içindekiler üstündekilerle beraber bir adamın olsa, hepsi elinden alınsa, cız cıbıl, donsuz, atletsiz kalsa, neyse bir vakit namazı terk eden, hele bir de içkiden sebep terk edenin durumu budur diyor ahirette. Soyuldu gitti. Ama ne soyulmak yani.
Şimdi soy, ne kadar soysalar yine bir şey bırakıyorlar adamın üstünde ya. <laughs> Allah Allah! Bu ne soyulmak? Bütün dünya senin idi, sülübeha, sel bolundu gitti diyor. Bir vakit namazın da burada önemini anlıyor musunuz? Bir vakit namazın terkindeki ziyanı, zararı anlıyor musunuz? Peki e, ticaret yapıyorum diye, müşteriyi kaçırmayayım diye bir vakit namazı terk etse bundan aşağı mıdır? Fazlası var, aşağısı yok. Burada bunu anlatıyor da bir vakit namazın kaçmasını anlatıyor sana. Neyi kaçıracaksın? Treni kaçıracak. <laughs> Lan tren ne olacak? Aklını kaçıracak olsan yine namazı kaçırmaz. Sen treni kaçıracağım diye namaz terk ederim. Uçağı kaçıracağım diye namaz terk ederim. Ona göre ayarla kıl. Ya indiğine göre denk getir, ya binmeden denk getir. Niye sen namazı kaçırıyorsun? Ondan sonra efendim müşteri gelmiş, çok da önemli bilmem ne. İşte adamı kırmayalım, ayıp olmasın. Ben bir müsaade alayım diyemedim. Böyle ne bahaneler, ne sudan bahaneler. İnsanlarda duyuyorum, böyle şahit olduğum bazen oluyor belki ama nadiren. Velakin yani namaz o kadar ehemmiyetsiz bir şey gibiymiş ki sanki böyle kıldığını da Allah'a nimet sayıyor, haşa ve kella. Öbürü o kadar da kılmıyor, ben yine arada kılıyorum diyor. Böyle bir hareket ve tavır içinde. Bütün dünya senin olsaydı, şimdi hepsi elinden alınsaydı, ne kadar zarardasın? Ne yapar bu adam? Kafasını vuracak duvar mı arar? Artık ne, köprüden mi atlar? Hangi köprü daha yüksekse orayı mı bakar? İşte ahiretteki durumu budur. Dünyadaki hayırsızlığın da budur da sen bunu anlarsın, anlamazsın yani.